Arkadaşlar merhaba, iyi çalışmalar. Bugün sizlerle birlikte sinüs teoremimizin ifadesini ispatını birlikte yapmaya çalışacağız. Sinüs teoremimize göre arkadaşlar bir üçgende her kenarın uzunluğu ile bu kenar arasındaki açının sinüs değeri arasındaki oran üç kenar içinde aynıdır demek istiyor. Yani ne demek bu? Bir A B C üçgeninde arkadaşlar A açısının gördüğü kenar ile A açısının sinüsü, B açısının gördüğü kenar ile B açısının sinüsü, C açısının gördüğü kenar ile C açısının sinüsü arasında doğru bir orantı vardır ki verilen bu A B C üçgeninin çevrel çemberinin neyine eşittir? Bakın çapına eşittir demek istiyor arkadaşlar. Aslında demek istediği bu sinüs teoremimizin. Eğer hazırsanız ifademizin ispatına geçelim. Arkadaşlar ifademizin ispatını yapabilmemiz için herhangi bir A B C üçgeni alalım. Bu A B C üçgenimizin A köşesinden B C kenarına arkadaşlar bakın şu şekilde A D olarak isimlendirdiğimiz bir H yüksekliği çizelim. Arkadaşlar verilen A B C üçgenimizin bakın A B C üçgenimizde iki tane dik üçgen oluştu. Bu dik üçgenlerimizin bakın hem buradaki B açısından hem de buradaki C açısından yararlanarak B açısının sinüsünü C açısının sinüsünü kullanarak ifadenin ispatını yapmaya çalışalım. Öncelikle arkadaşlar B açısının sinüsünden bahsedecek olursak şu şekilde sinüs B karşı dik kenar bölü hipotenüsten H bölü C olacaktır. H çekersek H eşittir C çarpı sinüs B şeklinde olacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde bakın C açısının sinüsünden bahsedecek olursak sinüs C dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? Bakın karşı dik kenar bölü hipotenüsten H bölü B'dir. Eğer buradan H çekersek arkadaşlar B çarpı sinüs C olacaktır. Yani C açısının sinüsü olarak arkadaşlar söyleyebiliriz. Verilen ifadede H ifadeleri birbirine eşit olduğu için hem birinci hem de ikinci ifadeyi birbirine eşitlersek bakın C çarpı sinüs B eşittir. Bakın B çarpı sinüs C olarak söylersek verilen ifadeyi bir tık düzenlediğimizde B bölü B açısının sinüsü eşittir arkadaşlar C bölü C açısının sinüsü olarak ifademizi bu şekilde gösterebiliriz. Bu bulduğumuz ifadeyi bir diyelim arkadaşlar. Daha sonra diğer A B C üçgenimizde arkadaşlar aynı şekilde verilen A B C üçgenimizde bu sefer C köşesinden A B kenarına bir H yüksekliği çizelim ve gerekli isim, isimlendirmeleri yapalım. Şu şekilde arkadaşlar göstersek. Bakın burası neydi? B'nin gördüğü kenar bakın A C B, burası C, burası A olacak şekilde. Daha sonra arkadaşlar bakın verilen açılar iki tane dik üçgen oluştu. Verilen açı A açısı ve burada B açısı var. Bunlar arkadaşlar sinüslerinden yararlanarak ifadenin ispatını yapmaya çalışalım. Bakın mesela sinüs A diyelim. Yani A açısının sinüsüne bakarsak karşı dik kenar bölü hipotenüsten H bölü B olacaktır. İfadeyi düzenlersek bakın H eşittir B çarpı sinüs A, yani A açısının sinüsü. Daha sonra arkadaşlar B açısının sinüsüne bakarsak bakın sinüs B karşı dik kenar bölü hipotenüsten H bölü A'dır. Eğer H'ı çekersek H eşittir A çarpı sinüs B olacaktır. Yani B açısının sinüsü şeklinde söyleyebiliriz. Bakın dikkat edersek arkadaşlar H yükseklikleri birbirine eşit. O halde verilen ifadeleri birbirlerine eşitlersek bu şekilde bakın B çarpı sinüs A, yani A açısının sinüsü eşittir A çarpı sinüs B, yani B açısının sinüsü olmak üzere. Arkadaşlar verilen ifade düzenlediğimizde B bölü sinüs B, yani B açısının sinüsü A bölü sinüs A yani A açısının sinüsü olmak üzere ifademize de arkadaşlar iki diyelim. Bulduğumuz bir ve iki ifadelerini eşitlersek arkadaşlar bakın bir ve iki ifadesini birbirine eşitlersek şu şekilde bakın A bölü sinüs A yani A açısının sinüsü eşittir B bölü sinüs B yani B açısının sinüsü C bölü sinüs C yani C açısının sinüsü olmak üzere verilen ifadenin ispatını tamamlar. Arkadaşlar eğer hazırsanız ifademizi ikinci yolla ispatını yapmaya çalışalım. Arkadaşlar ikinci yolla ifademin ispatı şu şekilde. Verilen bir A B C üçgeninde arkadaşlar A açısı için, B açısı için, C açısı için ayrı ayrı sinüs alan formülü kullanarak ifadenin ispatını birlikte yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar sinüs alan formülünü kullandıktan sonra daha sonra sinüs alan teoremi ispatını birlikte yapacağız. Eğer hazırsanız ifadenin ispatına geçelim. A açısı için sinüs alan formülünü uyguladığımızda şu şekilde olacaktır. Bakın alan A B C için bakın A açısında sinüs alan formülünü kullandığımda bir bölü iki B çarpı C, bakın bir bölü iki B çarpı C çarpı aradaki kalan açının sinüsü yani sinüs A, A açısının sinüsü olarak yazabiliriz. Arkadaşlar B açısı için sinüs alan formülünü kullanırsak bakın alan A B C eşittir bir bölü iki A çarpı C çarpı sinüs B. Daha sonra C açısı için sinüs alan formülünü kullanırsak alan A B C eşittir bir bölü iki A çarpı B sinüs C olarak söyleyebiliriz. Yani C açısının sinüsü olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar bakın verilen ifadeye buna bir diyelim. Buna iki diyelim. Buna da üç diyelim. Tamam. Bulduğumuz ifade bir ile iki, bakın bir ile ikiyi iki ile üçü kendi arasında eşitleyelim. Bakın önce bir ile ikiyi kendi arasında eşitlersek bakın şu şekilde bir ile ikiyi kendi arasında eşitleyelim. Nedir? Bakın bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı neydi? A açısının sinüsü eşittir bir bölü iki A çarpı C çarpı sinüs B yani B açısının sinüsü. Arkadaşlar bakın bir bölü iki ile bir bölü iki sadeleşti. Daha sonra C ile C sadeleşti. Buradaki kalan ifade şu: B çarpı sinüs A yani A açısının sinüsü eşittir A çarpı B açısının sinüsü olarak yazabiliriz. Arkadaşlar burada ifadeyi düzenlersek B bölü sinüs B yani B açısının sinüsü eşittir A bölü A açısının sinüsü olarak ifadeyi yazabiliriz. Daha sonra arkadaşlar bakın iki ile üçü kendi arasında eşitlersek bakın iki ile üçü kendi arasında eşitlersek nedir arkadaşlar? Bakın bir bölü iki A çarpı C B açısının sinüsü eşittir bir bölü iki A çarpı B çarpı sinüs C yani C açısının sinüsü olmak üzere. Verilen ifadede gerekli sadeleştirme yaparsak bakın bir bölü ikiler sadeleşti. A'da A'lar sadeleşti. Geriye kalan ifade C çarpı sinüs yani B açısının sinüsü eşittir B çarpı C açısının sinüsü olarak yazabiliriz. Arkadaşlar ifadeyi bir tık düzenlersek bakın C bölü C açısının sinüsü eşittir B bölü B açısının sinüsü olarak ifade edebiliriz. Arkadaşlar daha sonra bu verilen ifademizi birbirlerine eşitlersek bakın bu, bu kısımları ne olacaktır? Şu şekilde A bölü A açısının sinüsü Daha sonra arkadaşlar bakın B bölü B açısının sinüsü. Daha sonra C bölü C açısının sinüsü eşittir yarıçapının iki katı diyorduk. Bu şekilde ifademizi ikinci yolla ispatlamış olduk. Bu da verilen ifademizin ispatını tamamlar arkadaşlar. Eğer hazırsanız üçüncü yolla ifademizin ispatını birlikte yapmaya çalışalım. Arkadaşlar üçüncü yolla ifademin ispatı şu şekilde. Verilen A B C üçgenimize ait bakın çevre çemberi çizer ve orijin noktasını şu şekilde belirlersek, daha sonra B O doğru parçasıyla O C doğru parçasını çizdiğimizde bakın şu şekilde B O doğru parçasıyla O C doğru parçasını çizdiğimizde bakın bunların birer yarıçap olduğunu görebiliyoruz değil mi? O halde bunlar birbirlerine aynı zamanda eşit. Yani şuradaki oluşan B O C dediğimiz ifademiz bizim ikizkenar üçgenimiz. İkizkenar üçgen görüyorsak aklımıza kayı kuralı gelir. O noktasından yani merkezden bakın B C kenarına bakın bir dik çizersek dik çizer, çizersek arkadaşlar şu şekilde ne yapacaktır? Açıyı hem açıyı iki eş parçaya bölecek, hem yüksekliktir hem de kenar ortaydır. Yani kenarı iki eş parçaya bölecek. Nasıl? Şu şekilde bakın A bölü iki A bölü iki olarak ifade edebiliriz. Daha sonra arkadaşlar bakın buradaki verilen A köşemize ait A açısı aynı zamanda nedir? Bir çevre açıdır. Çevre açı gördüğü yay uzunluğunun yarısına eşittir. O halde buradaki B C yay uzunluğumuz nedir arkadaşlar? B C yay uzunluğumuz iki A'dır. Bakın buradaki B O C olarak baktığımız O da burada bir merkez açı. Merkez açı ise gördüğü yay uzunluğuna eşittir. Bakın o halde burası da iki A olacak ama açı ortay olduğu için A A olarak ne yapacak arkadaşlar? Bu şekilde paylaşacak. Verilen ifademize bakın B O C bir ikizkenar üçgen ve içerisinde iki tane dik üçgen var. Bu dik üçgenin herhangi birinden yararlanarak A açısına ait sinüsü yazmaya çalışalım. Bakın şu şekilde. Yani A açısına ait sinüs nedir? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Yani A bölü iki bölü R olarak yazarsak birinci aynen yaz. İkinci ters çevir çarp ne olacak? A bölü iki R olacak. Yani buradan şunu söyleyebiliriz. Bakın sinüs A dediğimiz A açısına ait sinüs eşittir A bölü iki R. İfadeyi düzenlersek bakın iki R'yi karşı alalım. Şöyle iki R eşittir A bölü sin A, yani A açısına ait sinüs olarak ifade edebiliriz değil mi? Aynı şekilde bakın burada A açısını referans alarak yaptık. Daha sonra arkadaşlar bakın B açısını referans alarak yaparsak B köşesine ait açı B açısı. Daha sonra bakın burada A B C üçgenimiz verilmiş. A B C üçgenimizin arkadaşlar orijini şu nokta olarak belirlersek arkadaşlar A O doğru parçasıyla bakın O C doğru parçasını şu şekilde birleştirelim. Arkadaşlar eğer dikkat ederseniz aynı zamanda bunlar birer yarıçap. Yarıçap olduğu için birbirlerine eşittir. R R olarak gösterirsek. Arkadaşlar bakın burada ne oluştu? Bir tane ikizkenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgen oluşunca aklımıza kayı kuralı gelecek. Yani açıortay yükseklik kenar ortay değil mi? Bakın buradan ben bakın merkezden A C kenarına ben bir yükseklik indirirsem. Yükseklik aynı zamanda bakın ne yaptı? Kenarı iki eş parça yaptı. Yani burası ne olacak? Bakın B bölü iki B bölü iki olarak iki eş parça ayıracak. Daha sonra aynı zamanda bakın buradaki açıyı da iki eş parçaya böldü. Açı ortaydı. Arkadaşlar eğer dikkat ederseniz bakın buradaki B köşesine ait B açımız bir çevre açı. Çevre açı gördüğü yay uzunluğunun yarısına eşit. O halde A C dediğimiz kısım burada iki B'dir değil mi? iki B'dir. Bakın buradaki O ise merkez açı. Merkez açı ise gördüğü yay, yay uzunluğunun ölçüsüne eşittir. Ancak burası açı ortay olduğu için B, B, B olarak paylaşacaklar değil mi? Daha sonra bakın oluşan A O C ikizkenar üçgenimizde iki tane dik üçgen var. Arkadaşlar verilen dik üçgenlerimizde arkadaşlar B açısına ait sinüs yazarsak şu şekilde.
Nedir bakın karşı dik kenar bölü hipotenüs. Yani B bölü iki bölü R'dir ki. Birinci aynen yaz. İkinci ters çevir çarptığımızda iki R. Bakın B bölü iki R. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde bir bakın düzenlersek. İfade bu şekilde B bölü iki R. Bakın iki R'yi karşıya silin B paydayı alırsak ifade şu şekilde olacaktır. iki R eşittir B bölü B açısına ait sinüs olarak ifade ediyoruz. Buna da arkadaşlar iki diyelim, tamam. Daha sonra arkadaşlar verilen A B C üçgenimizde bu sefer C köşesine ait C açısını referans alalım. Arkadaşlar bakın merkezi şurada olarak belirlersek bakın O A doğru parçasını aynı şekilde B O doğru parçasını burada çizersek bakın verilen ifadenin birer yarıçap olduğu ve birbirlerine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada ne oluştu? Bir tane ikizkenar üçgeni. İkizkenar üçgeni görürsem aklıma kayı kuralı gelecek. Kayı, kayı kuralı gereği bakın buradan bir A B'yi yükseltirsem aynı zamanda bakın nedir? Bir kenar ortaydır. Kenar iki eş parçaya böler. C bölü iki, C bölü iki. Aynı zamanda bir açı ortaydır. Açıyı da iki eş parçaya bölecektir. Arkadaşlar eğer dikkat edersek buradaki C köşesine ait C açımız çevre açıdır. Çevre açı gördüğü yay uzunluğunun yarısına eşittir. O halde buradaki A B yay uzunluğunun tamamı nedir arkadaşlar? iki C'dir. Bakın buradaki O dediğimiz merkez. Merkez açıdır. Merkez açı gördüğü yay uzunluğuna eşittir. Ancak açı ortay olduğu için C C olarak paylaşacaklar. Daha sonra arkadaşlar bakın burada ikizkenar üçgenimiz içerisinde iki tane dik üçgen var. Bu dik üçgenin herhangi birini kullanarak C'ye ait sinüsü yazalım. C açısına ait sinüs şu şekilde. Karşı dik kenar bölü hipotenüs C bölü iki bölü R. Birinci aynen yaz. İkinci ters çevir çap şu şekilde olur. Daha sonra arkadaşlar bakın C açısına ait sinüs eşittir C bölü iki R olacak, olacaktır. İfadeyi bakın düzenlersek iki R eşittir C bölü C açısına ait sinüsü bu şekilde ifade edebiliriz. Buna da arkadaşlar üç diyelim. Bakın arkadaşlar bulduğumuz bir, iki ve üç ifadeleri birbirlerine eşitlersek şu şekilde olacaktır. A bölü A açısına ait sinüs, B bölü B açısına ait sinüs, C bölü sinüs C eşittir. Bakın yarıçapının iki katına eşit. Yani çapı eşit. Arkadaşlar bu şekilde ifademizi üçüncü yolla da ispatını yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki ispat videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.